Evet, biraz şu bulaşıkları falan halledeceğim şimdi arkadaşlar. Burasını biraz toparlayacağım. Günaydın herkese. Günaydın arkadaşlar. Yeni geldim salona. Ve hemen kendime bir kahve yapmak istiyorum. Kahve içmeden ayılamıyorum. Bu yüzden bir kahve içeceğim ve kendime gelmek istiyorum. Kolajen getirdim. Kolajene başlayacağım. Evet, kahvemi yaptım ve şimdi şu çantamı dolabıma koyayım. Öğrencim gelene kadar kahvemi içeyim. Saçım başımı yapmıştım ama bozuldu ve çok uyuz oldum. Şöyle kombinimi de size göstereyim. Bugünkü kombinim böyle. Hadi bakalım, ben şimdi bir e, kahve içeceğim. Sonra derse gireceğim. Derse gireceğim. Dersten sonra birlikte spor yaparız. Ne dersiniz? Şu kahvemi biraz egzersiz yapacağım ve sizler de birlikte yapalım istiyorum. Hemen sizi şöyle güzel bir yere sabitleyeceğim ve bugün için güzel bir kol, popo ve karın egzersizi böyle hareketleri yapacağız. Hadi başlayalım. Birlikte egzersiz yapmaya hazır mısınız? Hadi bugün benimle egzersiz programıma dahil olun siz de. Öncelikle bacak hareketleriyle başlıyorum.
Elinizde birer litrelik şişelerde su olarak yapabilirsiniz. Önce bir arka kol yapacağız. Selam herkese. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Biz şimdi hazırlandık. Alp ve arkadaşlarımızla birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Daha önce benim vloglarımda eminim çok fazla gördüğünüz bir yer olacak. Ee, biz uzun zamandır gitmiyorduk. Hadi dedik bu hafta oraya gidelim. Bu arada dün güneşten çok berbat yandım ve her yerim şu an bayağı acıyor. Bu yüzden böyle bugün hem kolsuz giydim hem de şort giydim. Böyle bir şeyler vücuduma da değsin istemiyorum. Şimdi yola çıkıyoruz. Oğluşum orada bizi bekliyor. Kocişim burada. Kocişim. Ne haber?
İyiyim, sana ne haber?
<laughs> Yandı. Hadi bakalım çıkalım yola.
Beş beygir. Ha. Hafif araba. Fren sisteminde sıkıntı var mı?
Evet, çıktık şimdi arkadaşlar. Yoldayız, gidiyoruz. Benim ponçim de burada biraz sıkıldı. Karnı acıktı. Ben aç kaldım gibi duruyor. Bak bakayım hadi. Morali bozuk. Neyse gidiyoruz. Evet. Geldik ve oturduk. Vereyim anneciğim.
Şöyle yapalım. Kadın girerken şey yapmasın.
Evet, ayakkabımızın ağzına tükürmesin. Aşkım gel. Aşkım gel, ben şöyle geçeyim, sen böyle geç.
Geç sen aşkım. Dur ben Adenime internet vereceğim.
Ay bismillah.
Bir dakika. Adenime internet vereyim mi ben?
Ay. Evet, kahvaltımızı yaptık. Bayağı şiştik bu arada. Bakın soframızda darmadağın oldu, toparladık çünkü. Buranın kahvaltısı bayağı meşhur arkadaşlar. Çok fazla geliyoruz biz buraya ve buranın kahvaltısı gerçekten çok meşhur. Çok şiştik. Hatta şimdi diyor ki akşam yemek yemeyeceğiz. Sanki biz onun kadar çok yedik gibi de. Şimdi kesin eve gideriz şey der bana. Aşkım bak yemek yapmıyorsun değil mi? <laughs> Yapınca canı çekiyormuş. Öyle diyor.
Ya yapma ya. Şimdi arkadaşlar burada benim, ver şu çay kaşığı.
En beyaz
Çok sevdiğim bir şey var, size onu göstereceğim. Bunun adı kavut.
kavuklu çikolata atacağım.
Ben bunu <gasps> Türk kahvesi çok seviyorum. İnanılmaz güzel bir şey. Kuzum yesene.
Ama ben ileride eğer böyle olsun istiyorsan karar beni merci olarak aranızda ben sana taktikleri söyleyeyim sorduğun
Baba suyun nerede?
Tamam.
<laughs>
Anne suyunu sen mi içtin?
Ben ben içtim, bir içtim suyuna.
İlk önce tek elle bez değiştirmeyi öğreneceğim.
Baba, baba.
Master olacağım. Ben Adel'in oh.
Çok sıcak.
iki saatten fazla konaklamak ekstra ücrete tabi olacaktır. Saat başı elli T L. Bir paket sigara değil abi.
Tam böyle.
Değil.
Evet.
Eskiden elli T L çok paraydı da şu an çok para diyemiyorum yani.
Evet. Şimdi değil.
Yakında bir sıfır eklerler ya. <laughs>
Bence de.
Veya başına bir bir koyarlar yüz elli T L.
Geçen gün çocuklar neydi ya? Bir şey dedi, iki bin T L dedi. Abi dedim bak iki bin T L evet para. Şey demiyorum.
Ama artık pek
Ama markete giriyorum bin bin beş yüz lira abi.
Aynen.
Hani pahalı gelmiyor artık iki bin lira bana.
çalışmasına
Of falan demiyorum yani iki bin lira deyince hani. Abi iki bin lira da neymiş ya falan demiyorum.
Diyemiyor. Alıştık alıştık.
Alıştırdılar abi. Psikolojik olarak alıştırdılar. Yani.
Şimdi arkadaşlar.
Allah senden şikayet ya. Bize fark etmiyor.
Kuzu sen hamilesin, ne dersen o. Şöyle bir yere geldik de.
Sen hiçbir şey de olmaz.
Bak şurada bir yer esiyor ama. Bu mu esiyor? Yok. Ay içeriye oturar mı şöyle, ister misin? Ha evet. Neyse şimdi geldik de bir yer arıyoruz oturacak. Çünkü çok sıcak. Bugün ekstra bir fazla sıcak yani.
Anne, bak şurada dondurma var.
He canım. Yiyeceğiz annem. Dondurma da yiyeceğiz annem. Her şeyi yiyeceğiz annem. Ay çok yoruldum.
Baksana şurada kitap okuyor.
Ha ellerim kolum da aşırı dolu, bakar mısınız?
Türk bayrağı var mıdır?
Sürekli elimde tablet, taşıyıcı şarj.
Bakayım.
Bir sürü abuk sabuk şeyi taşıyorum elimde.
Hmm, bence vardır.
Evet orada gördüm.
Ben de gördüm. Little Little Vietnam.
Selam. Şimdi arkadaşlar eve geldik. Ee, dedim ki bugün erkenden yemeklerimi yapayım. Yemek yaparken soğan gözlerimi o kadar çok yaktı ki bayağı bir böyle salya sümük gittim yani. Neyse bugün bayağı yorulduk. Şimdi sinema odasında bir film izleyeceğiz. Yarın iş var ve yarın spor yapacağız. Güzel aktif bir spor yapacağız. Bu aralar bayağı zayıfladım bu arada. Çok böyle zayıfladım. Ee, böyle diyet değil de artık sadece spora yönelmeyi düşünüyorum. Böyle e, yarın yine görüşürüz. Sizleri seviyorum.